Abone olursanız sevinirim. Olmazsanız yarramı yer. Olursanız çok da olmazsanız çok da yarra.
Değil hayatını sıfatını
Oğlum bu sahne çok iyi sahne bu arada.
Değiştirsen seni kabul etmeyecek insanlara yaranmaya çalışıyorsun. Senin bir ailen yok, benim bir ailem yok. Bizim birbirimizden başka sığınacak limanımız yok.
Yok. Ah lan son yaz.
Düşünsene abi, çantana giriyor haberin yok.
E piç görüyorsun.
Ne o, kurbağa mı?
M S I.
Seni geri zekalı aptal.
Ya.
Ya sen mal mısın?
Bekliyordum ha.
Biri, biri bardağı falan devirdi orada, kim o? Birinden bari biri çayı döktü çabuk.
Götür bir daha olmaz ya.
Geri zekalı aptal.
Kurbağa diyen korku şeysi. Atacağım linki, bakarsın başı zaten.
İyilik abi. Abi yok mu şöyle yeni dizi proje?
Var var. İnşallah şimdi bir sinema filmi çekeceğiz.
Ne abi, adı ne?
Maymunlar Cehennemi.
Ya.
Senin rolün ne abi orada?
Ya işte
Ne oluyor lan?
Ya Ceren titreşimle vibratörünü burada unutmuş, gördün mü?
Yo, görmedim.
Ben bir içeri bakayım kanka o zaman.
Yaklaşık iki haftadır bir tane kızla konuşuyorum. Bugün ilk defa buluştuk.
Hı.
Yemek yedik, kahve ısmarladım, sohbet ettik, güzel eğlendik, vakit geçirdik.
Güzel.
Gece sonunda dedim ki kıza, ya çok güzelsin, çok güzel olmuşsun dedim. Kızın hareketi bak şu, aynı bak şu. <laughs> Bunu kaç kıza daha söyledin acaba? <laughs> Lan
Artık beni yoran insanlar istemiyorum. Sırtımı kendime yasladım. Kimseden bir beklentim yok. Sahte olan hiçbir şey sevmedim. Onlar da benim dürüstlüğümü istemediler. Ulan hayat!
Rasim'le başlamak evet. istiyorum. Rasim hoş geldin.
Tabii ki.
Yani hoş bulmayam, hoş bulmadım ama.
Saatler olsun. Kestirmişsin.
Evet. Kestirdim. Rahatladım. Hayırdır, niye gülüyorsunuz kardeşim? Ziya abi niye gülüyor? Gösterin şunu ya. Gösterin şunu. Ya, ya.
Selam aleyküm baba yerinde. Elhamdülillah solun sadece belimde. Selam aleyküm.
Baba.
Ready, ready, go!
Ya!
Go, truck, go!
Aslı'yla arabada bizim haller.
Truck, go!
Every time I see blue lights, I'm off.
Bu gizlilik çok iyiydi bu arada. Çok iyiydi.
Kim bakar ardına? Sen mi ben mi?
Kaşık mı kalmış içinde?
Gül mü diken mi, yana yana ben yandım. Senin adın korken. Ondan sonra adını kırk yılda bir anarım. Sen de kaybettin.
Niye oynanmıyor iki gündür bu arada?
Ah.
Yok abi ben kullanmıyorum ya.
Vallahi lan.
Yok abi valla.
Çekinme oğlum, yak lan bir tane.
Abi içmiyorum ben.
Abi bak benim yanımda iç. Başka birinin yanında içersen senin kemiklerini kırarım ama benim yanımda içeceksin.
Abi babama.
Al.
Benim annem ya.
Oğlum salak mısın lan? Ben ispiyoncu muyum oğlum? Babanı söyler miyim lan? Yak.
Abi aramızda kalacak değil mi?
Oğlum söz lan, vallahi aramızda kalacak.
Neyse abi çakman var mı?
Al. Şerefsiz. Utanmıyor musun oğlum benim yanımda sigara içmeye lan sen? He?
Abi sen verdin.
E, babanı şikayet edeyim mi onun şimdi?
Ya abi.
He?
Sen verdin.
Bana bak, babana seni şikayet ederim, tamam mı?
Ha, anladım.
Bana şu marketten sigara alacaksın, tamam mı?
Abi param yok ki.
Paran yoksa çarşıda ne işin var lan şeref?
Özlem bu damacana kıyafetine elli lira vermiş şaka.
Ya bu çok iyi olay.
Aşktan yana gülmedi.
Dışındaki water yazısının ne olduğunu çok merak etmişsiniz. Damacana demek. Damacanayı tabii ki zorla kapatmadık. Damacananın dini mi?
Damacanayı tabii ki zorla kapatmadık amına koyayım. Damacanın dini mi olur? Hele esas boş yapma. <laughs> Teşekkür ederim I Feels.
Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo.
Hop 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 kardeşim yanlış yapıyorsun bak. Öyle değil bak böyle. Tamam. Anladın mı? Anladım hocam.
Beyefendi beyefendi bir saniye.
Merhabalar, buyurun.
Arabanız çok güzeldi. Acaba ne iş yapıyorsunuz?
Teşekkür ederim. Galeri.
Vay or.
Koy onu. Baksana. Nereye koyacağım onu? Sıcak bir şeye koy.
Dolapta donmuştur hayvancık. Oynuyor baksana.
Donmuyor.
Baksana Perihan hakikaten oynuyor lan.
Kız bana bak bak. Aa, civciv var.
Al sana.
Civciv güzel mi?
Neden benim duygularımla oynadınız? Hadi annenin duygularıyla oynadın. Benim duygumla neden oynadınız? Ben...
Kalbimde yak gitsin anıları.
Aa!
Bir bin kere geçtim o yolları.
Niye öyle? Aa!
Kim
<laughs> Bu ne? Ben bunu görsem ilk gözüm bozuldu falan sanırım bu arada.
geri getirecek kaybolan yılları söyle.
Sarhoş musun?
Değilim.
Yemin et.
Orospu çocuğum değil.
He. Ne içtin peki?
otuz beş rakı, yedi tane bira.
yedi tane bira, sarhoş değilsin.
Değilim.
<laughs> Bu ben değil mi ya filden çıkınca?
He.
on kokteyl yirmi şat attım. Sar sarhoş değilim. <laughs> O ne desidir?
Arkadaşlar video kesildiği için sevinci yapamadım.
I'm looking for a yellow bone, long hair star. Star. Thick in the hips, come get in my car. So.
Bu adam halis mi ya gerçekten? Yorum yapma, yorum yapma, yorum yapmayacağım.
Let's go.
Dövüş kulübüne hoş geldiniz. Dövüş kulübünün ilk kuralı, dövüş kulübünden söz etmemek.
Kuralı, Tamam Sinan, kızma.
Dövüş kulübünün ikinci kuralı...
Ben izlemedim.
Ne?
Ya. Nere oldu? Evet evet. Kemerleri bağlayalım. Balımsınız sanırım. Anonimden ses yok. Yakalayamadın galiba yok. Bugün kısmetse olur yok. Yarın izleyeceğiz. Çok güzel ya.
Takım ne güzelmiş lan.
Se tu não quer, passa bem que tá vindo outro bucetão de
Karakter az söyledim. Yeni karakter bu hafta geldi.
I am not trying to seduce you. Would you like me to seduce you?
Get to the paint, take it to the rim. You look good on camera, baby. Let's go make a film.
Sana bu arabayı vereceğiz ama bir daha alkol kullanmak yok deseler ne derdin? Arabayı alır satar, o parayla da alkol içerdim.